Merhaba sevgili arkadaşım. Yine birlikteyiz ve kategorilerine göre bilmen gereken ilk bin kelimeyi öğreniyoruz. Hayvanlar Part üç bölüm üçteyiz. Hazırsan hemen başlayalım. Derigel, kirpi, der Panda, panda, der Gorilla, goril, der Hirsch, geyik, der Specht, ağaç kakan, der Schmetterling, kelebek, der Käfer, böcek, derWurm, solucan, der Oktopus, ahtapot, der Spatz, serçe, der Adler, kartal, der Falke, şahin ya da doğan, der Rabe, karga, dieEule, baykuş, dieMöwe, martı, die Taube, güvercin, dieFliege, sinek, der Storch, leylek, der Krebs, yengeç ve dasEichhörnchen, sincap. Lütfen güzel bir telaffuz için benimle birlikte bir kez daha tekrar et. Derigel, der Panda, der Gorilla, der Hirsch, der Specht, der Schmetterling. Bakın burada link diye K'yi çıkarmaya çalışmıyorum. N'de kalıyorum. Nazal N. Schmetterling şeklinde devam ediyorum. Der Käfer, derWurm, der Oktopus, der Spatz, der Adler, der Falke, der Rabe. Rabe derken bakın bu R'yi de biraz gargaralı bir R çıkarıyorum. Der Rabe, dieEule, dieMöwe, die Taube, dieFliege, der Storch, der Krebs ve dasEichhörnchen. İşte bu kadar basit. Bakın sadece birkaç dakikada ne yaptık? Hayvan dostlarımızla ilgili birçok kelime öğrendik ve son bölüm kaldı. Dördüncü bölümde de bunlarla ilgili fiilleri öğreneceğiz ve böylece hayvanlar bölümünde kapatmış olacağız ve kelime hazinemizi yaklaşık üç yüz yirmi beş kelimeye çıkaracağız. O videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin. Tschüss.